Paradoks Oyun tarafından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Gördüğünüz gibi bir Minecraft videosuyla karşınızdayım ama tabii ki de Game Mode'dayım. Bunun sebebi arkadaşlar yeni olacak serimiz Minecraft devletlerinin tanıtımını yapmam. Arkadaşlar Minecraft Devletleri gördüğünüz gibi zaten burada kuralları yazıyor. Kişisel trade sandıklarına başkasının bakması yasaktır. Evler yerden 5 blok yüksek olmak zorundadır falan filan. Siz tabii okursunuz bunları. Biz zaten videoda bunları göstereceğiz. Arkadaşlar burada 4 farklı kişi video çekeceğiz. Videoda ben varım ve diğer kimlerin olacağı sürpriz olarak kalsın. Söylemeyeyim yani fazla spoiler vermek istemiyorum bölüm hakkında. Sadece tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar başladığımızda kişilere her 4 tane sandık var şöyle gördüğünüz gibi. Herkes kendisi bir kura çekecek ve kendi bir tane yer çıkmış olacak. Mesela hepsinde aynı şeyler var. 2 tane ip, bir tane eğer, 5 tane emerald, bir tane kitap, bir tane ev takı, bir tane at zırhı, karpuz şeyi, tohumu ve resmi, 2 tane de bundan var. Bunları kişilerin dışarı koyması zorunludur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkeste aynıları var. Şöyle de göstereyim. Herkeste aynısı var tabii ki de. Burada bir şey eksik mi? Allah Allah. Şu an bakalım. Aynen hepsi tam. Gördüğünüz gibi bu anda bakın bir tanesi eksik olacak. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani hepsinde aynı şeyler var. Başlayacağız. Herkes kura çekecek yani diğer oyuncularda. Gördüğünüz gibi herkesin farklı çıkışları var. Hepsi farklı farklı yerlere giden. Hemen ben şu game mode yerinden çıkıp size biraz da dışarıyı göstereyim. Bu seri cidden güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle de bir kuralı var. İlk 3 bölüm boyunca kimse kimseye saldıramayacak. PvP'yi kapatacağız. Yani ilk 1 saat boyunca. Ondan sonra PvP'yi açacağız ve daha da zevkli olacak. Çünkü ilk 3 bölümü tamamıyla şey olarak düşündük biz, ya da 2 bölüm, kaç bölüm olursa. Gelişme olarak düşündük. Atıyorum ben ejderha kolonisi, yani orada zaten üstünde kolonilerin isimleri yazıyor. Yani herkes kuralla çekecek. Ben buradan gideceğim. Sadece bir tane at hakkım olacak. İstediğim atı alacağım. Ve ben bu alan komple benim olacak. Ben buraya kendime bir tane ev yapacağım, şey yapacağım ve kendimi geliştireceğim. Atıyorum diğer oyuncumuz da şurayı seçti. O da oradan gidecek, şöyle ilerleyecek, oraya kendi kolonisini kuracak. Bu kişi de buradan buraya gidecek, kendi kolonisini kuracak. Ve size şunu da göstermek istiyorum. Yani sonuçta Minecraft'ın sınırsız bir dünyası olduğu için, kimsenin birbirini bulması imkansız olduğu için biz belli süre sonra tüm haritayı böyle bir yuvarlak devasa bir küre şeklinde kapattık. Tamamıyla yapımcısı biziz arkadaşlar. Başka hiçbir yerde bulamazsınız bu haritayı. Map şekli de bizden gitti. Bu arada yapımına yardım ettiği için buradan Ataberk'e çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şu biz ilk bölümü. Of. Hadi. Minecraft hadi. Lütfen. <laughs> Demin geldim buradan. Şöyle gideyim, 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 gideyim. Tabii videoda olduğum için arkadaşlar biraz tabii ki de geç yükleyecek. Allah Allah.
Bir çıkıp gireyim hemen. Hop. Evet, böyle biliyorsunuz videolarda ufak failler olabiliyor. Hadi geri yükle ve başlayalım hemen. Evet arkadaşlar, hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Derken yine aynı yerde aynı sorun. Evet arkadaşlar, geri geldim. Anlık bir donma oldu çünkü videoyu kapatıp açtım bir şey olsun diye, şurası yüklensin diye ve yüklendi de. Dediğim gibi bir kişi buradan gidecek, bir kişi, herkes kendi krallığını kuracak. İlk 3 bölüm kapışmak yasak, sonra PvP açılacak ve ölen arkadaşlar seriden ayrılacak. İsterse game mode'dan böyle bizi izleyebilir, ne yapıyoruz ne yapmıyoruz tarzında. Herkesle farklı yerler var. Kurayla belli olacak dediğimiz gibi. Herkes kendi yerine gidecek ve kendi yaşantısını kuracak. Birbirimizle savaşacağız, edeceğiz veya hemen şunu da göstereyim size. Atıyorum siz biri durmadan sizi gelip yağmaladı. Bu arada evleri patlatmak sadece TNT'lerle oluyor arkadaşlar. Yani bir ev duvarını sadece kapısı tahta kapı bile olsa sağ tıkla açamıyoruz. Sadece TNT ile patlatabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kitap verdik arkadaşlar herkese. Bu kitap siz done dediğinizde kaydediyor ve bir sürü de sayfası var. Belki de sınırsızdır sayfası, emin değilim. Siz bu kitabı arkadaşlar yazıyorsunuz. Mesela gün batımı her şeyini alacak ya. Bunun chestlerin hepsi boş olacak. Ben geleceğim mesela ejderha kolonisi, yani bu gece avcılarıyla anlaşmak isteyeceğim. Geleceğim içine yazacağım, kitapta yazacak ki diğer gün batımında beraber birleşip ejderha kolonisine saldıralım diyeceğim. Eğer o da kabul ederse kitabımı geri verecek. Tabi o sırada biz konuşuyor olacağız. Yani chest'ine bak tarzında şeyler diyeceğiz. O da kabul ederse kitabımın üstüne bir şey yazacak ve bana gönderecek aynı kitabı. O kitapla da mesela kabul ederse beraber gideceğiz, onlara saldıracağız. Ki şöyle bir şey yok, anlaşma yapıldıysa kesin uyulacak diye bir şey yok. Mesela siz onunla başka birine saldırmaya gidersiniz ama tam o sırada sizin canınız azken o da gelip size saldırabilir, yani böyle şeyler de olabilir. Yani bu da oyunu cidden zorlaştırıyor. Oyun hard modda oynayacağız arkadaşlar. Yani her şey bize çok vuracak. Biz de yaşamaya çalışacağız. Yani diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Cidden güzel ve zor bir seri bizi bekliyor olacak. Siz de seriyi beğendiyseniz tabii ki de şey yapacağız yani. Bu seri yaklaşık 10 bölümlük bir seri olacak gibi düşünüyorum ben zaten. Belki daha da kısa olur yani. Kazanan belli olur. Kimin kolonisi daha büyük, daha güçlüyse o kazanır büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, diyeceklerim benim bu kadardı. Yani yapacaklarımız bu kadar zaten. Bakalım neler olacak. Videoyu Sezer, ben ya da herkes bir bölüm bir bölüm çekecek, emin değiliz. İkinci olarak da yani bu seriyi cidden güzel olduğu için, yani bir sürü hardcore'dan falan daha zevkli olacağı için, her şey içinde bağlı, sonuç olarak herkes birbiriyle konuşacak edecek olacağı için arkadaşlar Nasıl söyleyeyim ben size? Bu ilk sezon bittikten sonra Minecraft Hardcore'umuz gibi sezonu uzatmaya çalışacağız. Diğer sezonlarda belki farklı tanıdığınız kanallarla anlaşıp yapabiliriz. Ya da ya istediğiniz bir kanal varsa artı yazarsınız, onlarla konuşuruz bu seri hakkında. Ya da hayranlarla beraber bir yapabiliriz yani. Belli bir çekiliş yaparız katılmak isteyenlere. O katılanlar aramıza alırız. 2 tane bizim Paradox'tan ya da 6 kişi yaparız yine bu ekip. Ya da 2 ekstra üstüne yaparız falan filan tarzında düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu her şey tabii ki de sizin like'larınıza ve beğeninize bağlı serinin devamı, devamlılığı. Eğer ki bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hatta şimdi kaç tane like atabiliyorsanız bize gücünüzü gösterin. Biz de bu seriyi o kadar erken başlayıp en hızlı bir şekilde yükleyip devam edelim. Başka oyunlarda ve başka videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dileğiyle.